Her yıl bir virgül altı milyondan fazla elli yaş üstü insan hastanelik oluyor. Büyük kazalar ya da ciddi hastalıklar yüzünden değil, küçük, görünüşte zararsız değişiklikler sebebiyle. Bir gün biri normal bir öğün yer, dostlarıyla sohbet eder, güler ve sonra o gece uykusunda sessizce aramızdan ayrılır. Bir başkası kendini gayet iyi hisseder, ta ki öğle yemeğinden sonra biraz fazla hızlı kalkıp aniden yığılana kadar. Korkutucu olan sadece sağlık sorununun kendisi değil. Asıl mesele işaretleri gözden kaçırmanın ne kadar kolay olduğu. Daha çok vaktimiz var sanırız. Bu yüzden ufak tefek şeyleri geçiştiririz. Her zamankinden fazla uyumak, kahvaltıyı atlamak ya da evden çıkmak istememek. Güneş pırıl pırıl, hava harikayken bile. Bir gün ayakkabılarınız kapı kenarında durur ama içinizden giymek gelmez. Bu ufak tefek şeyler önemsiz görünür ama sessizce sağlığınızı içten içe kemirir. Ta ki bir gün neyi yitirdiğinizi anlarsınız ve o vakit hasar çoktan derindir. Ama iyi haber şu ki, kader böyle olmak zorunda değil. İnanıyoruz ki eğer birazdan sayacağımız yedi prensibi gerçekten anlar ve onlara göre yaşarsanız, uzun vadeli sağlığınız için akranlarınızın yüzde doksanından daha fazlasını yapmış olursunuz. Bir yarışı kazanmak için değil, en değerli varlığınızı korumak için kendinizi. Bunlar büyük, hayat değiştiren kararlar değil. Size bambaşka biri olun demiyoruz. Bunlar her gününüzü nasıl yaşadığınıza dair küçük, pratik, günlük değişimlerdir. Ve bunları uygulayanlar için mi? Hayat biraz daha dengeli gelir, biraz daha hafif. Ve belki, sadece belki, biraz daha uzun. Ve bu yedi fikrin içinde gizli, ince bir detay var. Yıllar önce birinin hayatta kalmasına yardımcı olmuş bir şey. Sırf doğru zamanda doğru sözleri duyduğu için. Eğer buradaki herhangi bir şey kalbinize dokunduysa bu videoyu kaydedin ya da değer verdiğiniz birine yollayın. Hadi sadece bir anlığına yavaşlayarak başlayalım. Ve ilk mesajı gerçekten can kulağıyla dinleyerek. Numara bir. Günlük bir düzene sadık kalın. Kimse sizi görmese bile. Sağlığınızın elden gittiğinin en erken işaretlerinden biri mi? Geç kalkmaya başlarsınız ve bunu sorun olarak görmeyi bırakırsınız.
Emeklilikten sonra alarm sesi yoktur. İşe gitme derdi yok. Çocukları okula bırakma veya sabah toplantıları yok. Ve farkına bile varmadan belirli bir saatte kalkmak için geçerli bir neden kalmaz. Kahvaltı ne zaman denk gelirse. Bir şekerleme bütün bir öğleden sonraya yayılır. Yatış saati gittikçe gecikir. Ama düzeniniz tamamen rastgeleleşince vücudunuzun iç ritmi de şaşar. Oysa sizi ayakta tutan şey o ritimdir. Birkaç gün geç kalkmak mı? Önemli değil. Ama her gün, eh, daha yapacak bir şeyim yok moduna girince vücudunuz savrulmaya başlar. Enerji seviyeniz düşer. Uyku kaliteniz bozulur. Modunuz düşer. Ve zamanla kendinizi bir tuhaf hissedersiniz. Sanki geceyle gündüz birbirine karışmıştır. Bedeniniz komutları sizden alır. Ona bir düzen sunmazsanız, o da size en iyi performansını sunmaz. The Lancet Healthy Longevity'deki bir çalışma, düzensiz rutinleri olan elli yaş üstü kişilerin uykusuzluk, metabolik sorunlar ve depresyon riskinin yüzde altmış yediye kadar daha yüksek olduğunu gösterdi. Sabahın köründe kalkmanız gerekmiyor. Rengarenk bir ajandaya da ihtiyacınız yok. Sadece istikrara ihtiyacınız var. Vücudunuzun güvenebileceği bir şeye. Mesela Bay Henry, yetmiş iki yaşında. Emekli olduktan sonra geç kalkmaya başladı. Bazen sabah altı, bazen on. Başta bu özgürlük gibi geldi. Ama birkaç ay sonra bütün gün yorgun hissetmeye, geceleri uyuyamamaya ve eskiden keyif aldığı şeylere ilgisini kaybetmeye başladı. Doktorlar testler yaptı. Ama teşhis basitti. Bozulmuş günlük ritim. Tıka basa dolu bir takvime ihtiyacınız yok. Sadece her gün aynı saatte uyanın. Gidecek hiçbir yeriniz olmasa bile. Hayatınıza hafif bir ritim katın. Kahvaltı yedi otuzda, bir yürüyüş dokuzda, biraz dinlenme dörtte. Hayatınızı didik didik yönetmek için değil, vücudunuzun kendi temposunu yeniden bulmasına yardımcı olmak için. Çünkü kendi zamanınıza göre yaşadığınızda bedeniniz de size ayak uydurur. Ve o ritim bir kez oturduğunda sonraki adımda bir o kadar mühimdir. Numara iki. Adam akıllı bir kahvaltı yapın. Henüz aç hissetmeseniz bile. elli yaş üstü pek çok kişi kahvaltıyı geçiştirmeye başlar. Telaşla kapıdan çıktıkları için değil, sadece canları istemediği için. Belki etrafta birlikte yiyecek kimse yoktur. Belki geç uyandılar ve öğle yemeğini bekleyeyim diye düşünürler. Bu yüzden biraz çay, belki bir yudum kahve içerler ve yeterli sayarlar.
Ama mesele şu ki, kahvaltı sadece yemek değildir. O, vücudunuzun güne başlama sinyalidir. Sabah, midenizin uyanması gerekir. Karaciğerinizin metabolizmayı başlatmak için bir işarete ihtiyacı vardır. Beyniniz mi? Hafızayı, odaklanmayı ve duyguları harekete geçirmek için glikoza ihtiyaç duyar. Kahvaltı etmemek, tüm sisteminizin idareten çalıştığı anlamına gelir. Sadece bir öğünü atlamıyorsunuz. Vücudunuza şunu söyleyen sinyali atlıyorsunuz. Bugün yaşama zamanı. Hiç öyle günleriniz oldu mu? Hani bir nevi. Akıntıya kapılırsınız. Saatler geçmek bilmez, enerjiniz düşer ve sonunda hem bedeniniz hem de zihniniz bu puslu, yarı uyanık düzene teslim olur. Sanki günü yaşamak yerine içinde süzülüyorsunuzdur. Ama işin aslı şu ki, o uyuşuk ritim sizin normaliniz haline geldiğinde vücudunuz tam kapasiteyle nasıl çalışacağını adeta unutur. Tokyo Beslenme Enstitüsü araştırması, haftada üç veya daha fazla kez kahvaltıyı atlayan elli yaş üstü kişilerin erken ölüm riskinin yüzde yirmi bir daha yüksek olduğunu ortaya koydu. Neden mi? Çünkü vücudunuz bir ritme dayanır. Alım, aktivite, dinlenme. Güne başlamak için o sabah sinyali olmadan enerjinizi nasıl dengeleyeceğini bilemez. Mesela Alan, altmış sekiz yaşında ve Florida'da yaşıyor. Eskiden kahvaltıyı çok severdi. Ama eşi vefat ettikten sonra yemek yapmak anlamsız gelmeye başladı. Yavaş yavaş iştahı kesildi. Kahvaltı bir dilim bayat ekmek ve bir fincan çaydan ibaret oldu, o da olursa. Birkaç ay sonra hızla kilo vermeye başladı, uyuyamadı, hafızası bulanıklaştı ve tansiyonu düştü. Bir kontrolde doktoru genelde ne zaman kahvaltı yaptığını sordu. Gülümseyerek, bazen yaparım, bazen yapmam. Pek de mühim olmadığını düşünmüştüm, dedi. Ama bu çok mühim bir konu. Çoğumuzun içten içe inandığı şeyi yüksek sesle söyledi. Aç değilsem yememe gerek yok. Fakat gerçek şu ki, kahvaltıyı atladığınızda bu vücudunuzun ona ihtiyacı olmadığı için değil, vücudunuz onsuz yaşamaya alıştığı içindir. Bu hayatta kalmak değil, yoklukla idare etmektir. Zengin bir serpme kahvaltıya ihtiyacınız yok. Sadece basit bir şeyler. Bir dilim ekmek, bir yumurta, küçük bir kase yulaf ezmesi, bir bardak süt. Ya da gerçekten canınız istemiyorsa birkaç dilim meyve ve biraz ılık su bile kafi.
Önemli olan başlamanız, vücudunuza net bir sinyal vermeniz. Uyanma ve bugün yaşama zamanı. Çünkü hala kahvaltı yapanlar mı? Onlar her yeni güne zinde bir zihinle ve sağlam adımlarla başlamayı seçenlerdir. Ve madem konuşmaktan kaçındığımız konulardayız, hadi daha da görmezden gelinen ama bir o kadar da çok şey anlatan bir şeyi gündeme getirelim. Dışkınız. Evet, açıkça söylüyoruz. Dışkınız, bedeninizin içinde neler olup bittiğinin en dürüst yansımalarından biridir. Karaciğerinizde, pankreasınızda, bağırsaklarınızda veya sindirim sisteminizde bir sorun varsa, İlk işaret muhtemelen tansiyonunuz olmayacaktır. Kilonuz da olmayacaktır. Tuvalette ne gördüğünüz olacaktır. Renk, şekil, koku, kıvam. Bunlar bedeninizin minik uyarı bayraklarıdır. Ama biz onları düşünmeden sifonu çekeriz. Dünya Sindirim Sağlığı Örgütü, geç teşhis edilen kolorektal kanser vakalarının yüzde altmışından fazlasında hastaların altı ay ile bir yıl öncesinden itibaren anormal dışkılaması olduğunu bildiriyor. Ama ya fark etmediler ya da işaretleri ciddiye almadılar. Koyu renkli dışkı, mukus, uzun süren ishal, garip kokular, düzensiz alışkanlıklar. Bunların hepsi alarm zilleri olabilir. Ama biz bunları önemsemeyiz, meşgulüz, utanırız. Kendimize geçer gider deriz. San Diego'dan altmış altı yaşındaki Linda, kronik kolit hastasıydı. Bunu hassas bir mide olarak geçiştiriyordu. Aşırı yorgunluk ve anemi şikayetiyle doktora gittiğinde kansere dönüşmek üzere olan büyük bir polip bulundu. Bu sizi korkutmak için değil, sadece şunu söylemek için. Bazı işaretleri fark etmek kolaydır, eğer bakmaya istekliyseniz. O yüzden şu küçük şeyi yapın. Sifonu çekmeden önce bir göz atın. Rengi değişmiş mi? Şekli, kokusu, sıklığı. Ve eğer bir şey üç günden fazla tuhaf görünüyorsa doktorunuzu arayın. Tahmin yürütmeyin, internetten araştırmayın. Sorun. Çünkü bedeniniz konuşamaz ama sinyaller yollar. Sessiz sinyaller. Her sabah. Siz kapıdan fırlamadan hemen önce. Ve şimdi insanların görmezden gelmeyi pek sevdiği son bir alışkanlık, öğle uykusu. Genellikle öğle uykusunun çocuklar ya da tembellik günleri için olduğunu düşünürüz. Ama doğru yapıldığında kısa bir şekerleme beyniniz ve kalbiniz için en iyi yeniden başlatma düğmesi olabilir. Geceleri kötü uyumaktan kaynaklanmayan bir tür yorgunluk vardır. Gün içinde dinlenmeyi atlamaktan kaynaklanır. Özellikle ellisinden sonra vücudunuzun yeniden şarj olmak için o öğlen molasına ihtiyacı vardır.
Doğru şekilde şekerleme yaptığınızda sadece on beş ila otuz dakika kalbinizin rahatlamasına, duygusal gerginliğin azalmasına, hafızanın güçlenmesine ve hatta beyninizin kendini temizlemesine yardımcı olur. Evet, bu bilimsel bir gerçek. Bir Harvard araştırması, düzenli olarak şekerleme yapan kişilerin kalp hastalığı riskini yüzde otuz yedi azalttığını gösterdi. Ayrıca stresle daha iyi başa çıkarlar ve geceleri daha deliksiz uyurlar. Ama çoğu insan ya hiç şekerleme yapmaz ya da abartır. yetmiş yaşındaki Michael eskiden öğleden sonraları kahveyle idare ederdi. Sonra yorgunluk çökerdi. Baş ağrıları, zihin bulanıklığı, her gün sadece yirmi dakikalık bir dinlenme. Telefonsuz, televizyonsuz, sadece sessiz bir mola. Her şeyi değiştirdi. Daha odaklanmış, daha enerjik hissetti ve nihayet o gizemli gün sonu bitkinliğinden kurtuldu. Derin bir uykuya dalmanız gerekmiyor. Sadece bir mola verin. Sessiz bir köşe bulun. Arkanıza yaslanın. Vücudunuzun nefes almasına izin verin. Gözlerinizi kapatın. Bir anlığına dünyadan kopun. Sadece on beş ila otuz dakika, hepsi bu. Ve eğer buraya kadar geldiyseniz ve şekerlemeyi atlamaya alıştığınızı fark ettiyseniz ya da bir zamanlar önemli olmadıklarını düşündüyseniz, belki bu video tam da doğru zamanda karşınıza çıktı. Eğer buradaki bir şey kalbinize dokunduysa bir beğeni bırakın veya kanalımıza abone olun. Bizim için değil, bu mesajın ihtiyacı olanlara ulaşmaya devam etmesi için. Çünkü bazen en küçük bir tık değerli bir şeyin sessizce yitip gitmesini engeller. Şimdi gereksiz gibi görünebilecek ama gerçekten daha canlı ve bağlı hissetmenize yardımcı olabilecek bir alışkanlıktan bahsedelim. Hiçbir nedeniniz olmasa bile her gün dışarı adım atmak. En son ne zaman evden çıktınız? Sadece şöyle bir yürüyüş yapmak için. Market alışverişi için değil, bir randevu için değil. Aklınızda belirli bir yer olmadan. Sadece esintinin kollarınızdan süzüldüğünü, güneşin ensenizi ısıttığını, yaprakların hışırtısını hissetmek için hoparlörden değil, gerçek dünyadan. Bir noktada çoğumuz içimize kapanmaya başlarız. İçeride kalırız. Rahatlık için, sıcaklık için, yorgun hissetmemek için. Ve farkına varmadan, dışarı adım atmadan günler geçer. Sonra haftalar. Ve sonunda vücut yavaşlar, nefes alışverişi sığlaşır ve ruhunuz hareket etme arzusunu yitirir. Ama dışarı çıkmak sadece aktif kalmakla ilgili değildir. Vücudunuzun kendini yenileme yoludur. Gerçek gün ışığı, değişen gölgeler, temiz hava, hayatın sesleri, bunlar hormonlarınızı, uyku döngünüzü, duygularınızı ve hala dünyanın bir parçası olduğunuza dair o derinlerdeki hissi düzenlemeye yardımcı olur.
Stanford araştırmacıları her gün en az on dakika dışarıda vakit geçiren altmış yaş üstü kişilerin depresyon oranlarının yüzde otuz beş daha düşük olduğunu, daha iyi uyuduklarını ve hastalıklardan daha çabuk iyileştiklerini buldu. Boston'da yalnız yaşayan seksen dört yaşındaki Sylvia'yı ele alalım. Kocasını kaybettikten sonra üç yıl boyunca evinden neredeyse hiç çıkmadı. Sağlık sorunlarını bahane ederek. Sonra bir gün eski bir arkadaşı nazikçe sadece sokağın sonuna kadar yürüyelim. Beş dakika. Öylesine, dedi. Şimdi her gün dışarı adım atıyor. Bahçede birkaç tur. Veranda basamaklarında güneşte sessiz bir oturuş. Bir yıl sonra herkesi şaşırtan bir şey söyledi. Sanki yeniden yaşayan biri oldum. Sadece ölümü bekleyen biri değil. Uzağa gitmenize gerek yok. Sadece kapıyı aralayın. Dışarı çıkın, hareketsiz durun, bir ağaca bakın, rüzgarı dinleyin, gerçek güneş ışığının yüzünüze vurmasına izin verin. Günde bir kez. Çünkü hala dışarı adım atan biri. Hala hayatın içinde olan biridir. Ve eğer yürüyüş yaparak kendinizi dinlemeye başladıysanız, işte fark etmenizi istediğimiz bir sonraki sessiz şey. Görmezden gelinirse hayatınızın geri kalanını şekillendirebilecek üç küçük işaret. Kalp atış hızınız, nefesiniz ve yürüme hızınız. Her gün onlar sizinle birlikteler. Bağırmazlar, bir şey istemezler. Sadece uyum sağlarlar. Her işe, her iç çekişe, her adıma. Ama bir gün kendinizi belirgin şekilde daha yavaş yürürken bulursanız, merdivenlerde nefesiniz kesilirse, birkaç adımdan sonra ağır dışarı nefes alırsanız, ayağa kalktığınızda başınız dönerse, bu sadece yaşlılık değildir. Bunlar değişen iç sinyallerinizdir. Aslında Duke Üniversitesi'nden önemli bir çalışma, yürüme hızınızın yaşam beklentinizi tansiyonunuzdan veya vücut kitle indeksinizden daha doğru bir şekilde tahmin edebileceğini buldu. Yaş grubunuzun normunun saniyede sadece sıfır virgül bir metre kadar küçük bir yavaşlama bile daha yüksek bir ölüm riskine işaret edebilir. Dinlenme halindeki kalp atış hızınız yüksek mi seyrediyor? Kalbinizin fazla mesai yaptığı anlamına gelebilir. Çok fazla bir şey yapmıyorken bile nefes darlığı çekiyor veya hızlı nefes alıyor musunuz? Bu, kalbinizin ve akciğerlerinizin size stres altında olduklarını söylemeye çalışması olabilir. Normalden daha yavaş yürümek, daha kısa adımlar atmak, daha kolay nefes nefese kalmak mı? Bunlar kaslarınızın, sinirlerinizin, kalbinizin ve akciğerlerinizin hepsinin bazen siz farkında bile olmadan yıpranmaya başladığının ince işaretleri olabilir.
yetmiş beş yaşındaki Bay Richard'ı ele alalım. Her sabah tempolu yirmi dakikalık bir yürüyüşe çıkardı. Ama bir gün oğlu bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etti. Yavaşlıyor, daha sık dinlenmek için duruyordu. Doktora bir ziyaret bunu doğruladı. Erken evre kalp yetmezliği ve atriyal fibrilasyon. Henüz belirgin semptomlar yoktu. Ama yürüme hızı haftalar öncesinden sessiz bir uyarı veriyordu. Gerçek şu ki sağlığınızı anlamak için pahalı cihazlara ihtiyacınız yok. Her gün sadece birkaç saniyenizi ayırıp kendinizi dinleyin. Oturun. Elinizi göğsünüze koyun, derin nefes alın. Kalp atışınızı hissedin. Yürüdüğünüzde hızınızı fark edin. Farklı mı geliyor? Eskisinden daha mı zor? Bunu geçiştirmeyin. Çünkü kalbiniz, ciğerleriniz ve adımlarınız vücudunuzun nazikçe şöyle deme şeklidir. Hala güçlüyüm ya da değilim. Ve vücudunuzun size ne söylediğini daha derinden dinlemeye başladığınızda denemenizi istediğimiz bir küçük şey daha var. Her gece duygusal dengenizi yeniden sağlamanıza yardımcı olabilecek basit bir şey. Yatmadan önce kısa bir esneme. Hiç yatağa uzandınız ama bedeniniz hala gergin gibi mi hissetti? Işıklar sönük, yastık yumuşak ama sırtınız kasılmış. Gözleriniz kapalı ama düşünceleriniz uçuşuyor. Yarının yapılacaklar listesi mi yoksa bugünün yarım kalmış işleri mi emin değilsiniz? Ama her iki durumda da uyku bir türlü gelmiyor. Çünkü gerçek dinlenme sadece gözlerinizi kapatmak değildir. Tüm sisteminizin beden, zihin ve ruh yavaşlamasına yardımcı olmaktır. Ve inanın ya da inanmayın, yatmadan önce sadece birkaç dakikalık hafif esneme daha hızlı uykuya dalmanıza, daha derin uyumanıza ve belirgin şekilde daha dinlenmiş uyanmanıza yardımcı olabilir. Karmaşık bir rutin gerekmez. Sadece kollarınızı gerin. Boynunuzu nazikçe çevirin. Yatakta yatarken kollarınızı başınızın üzerine uzatın. Birkaç yavaş, düzenli nefes alın. Journal of Sleep Research'teki çalışmalar, yatmadan önce esneme yapan kişilerin daha iyi uyuduğunu buldu. yüzde kırk ikiden fazla daha iyi, daha fazla melatonin üretiyorlar, stres hormonlarını, kortizol düşürüyorlar ve daha az kas ağrısı ve hatta daha az kabus gördüklerini bildiriyorlar. yetmiş bir yaşındaki Bayan Ruth'u ele alalım. Neredeyse iki yıl boyunca uykusuzlukla mücadele etti. Bitki çayları, uçucu yağlar, sakinleştirici müzik denedi. Aklınıza ne gelirse. Hiçbir şey işe yaramadı. Sonra bir gece biri ona basit bir rutin önerdi. Yatmadan on dakika önce sırt üstü yatın. Her iki dizinizi nazikçe göğsünüze doğru çekin. Omuzlarınızı çevirin, kollarınızı gerin ve yavaşça nefes alın.
İki hafta sonra daha erken uykuya dalıyordu. Bir ay sonra gece boyunca kesintisiz uyuyordu. Müzik yok, ilaç yok, çaba yok. Bunun uykusuzluk için sihirli bir çözüm olduğunu söylemiyoruz. Ama bu, bedeninize nazikçe şunu söylemenin bir yoludur. Bugünlük bu kadar. Artık dinlenme zamanı. Bu yüzden bu gece deneyin. Boynunuzu nazikçe gerin. Kollarınızı uzatın. Derin bir nefes alın ve bırakın. Çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Sadece düzenli olarak yapın. Çünkü yatmadan önce nasıl gevşeyeceğini bilenler mi? Onlar gerçekten nasıl dinleneceğini bilenlerdir. Ve eğer bizimle buraya kadar geldiyseniz, muhtemelen kendinize daha iyi bakmanız için kimsenin sizi ikna etmesine ihtiyacınız yok. Siz zaten daha bilinçli yaşamayı seçiyorsunuz. Birisi size söylediği için değil. Çünkü derinden biliyorsunuz ki burada olduğunuz her gün sonuna kadar canlı hissetmeyi hak ediyorsunuz. Tüm yedi ipucunu hatırlamak zorunda değilsiniz. Sadece yarın uyanın ve bir şeylerin değiştiğini fark edin. Belki sadece küçücük bir şey ama hayatı bir amaçla yaşadığınızı hissetmeniz için yeterli. Belki daha uzun bir yürüyüş yapacaksınız. Bir bardak daha fazla su içeceksiniz. Ya da sadece pencerenin yanında durup dışarı bakacak ve o çekimi hissedeceksiniz. Şunu söyleyen o çekimi. Hala buradayım ve hala burada olmak istiyorum. Eğer bu mesaj size dokunduysa sevdiğiniz biriyle paylaşın. Açıklamaya gerek yok. Sadece deyin ki biraz daha bizimle kalmanı istiyorum. Ve aslında hiç de küçük olmayan bu türden değerli bilgileri kaçırmamak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Böylece bir dahaki sefere hala uyanacağınız sabahlarınız olacak ve size şunu hatırlatan anlar. Bu hayatı kendi bildiğiniz gibi yaşamak sizin elinizde.